Değerli izleyenler, ana haber bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. Değerli izleyenler, Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Beyaz Grup yedinci hafta maçında dün akşam oynanan karşılaşmada Şanlıurfaspor kendi sahasına konuk ettiği Bayburt Özel İdare Spor'u üç sıfır mağlup ederek üç puanın sahibi oldu.
Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig'in yedinci haftasında Şanlıurfaspor ile Bayburt Özel İdare Spor on bir Nisan Stadyumunda karşı karşıya geldi. on bir Nisan Stadyumunda oynanan ve hakem Oğuzhan Uğurlu'nun yönettiği maçta kazanan üç sıfırlık skorla Şanlıurfaspor oldu. Karşılaşmanın ilk yarısında iki takım da etkili pozisyonlara girdi. Ev sahibi Şanlıurfaspor karşılaşmanın ikinci yarısında altmış beşinci dakikasında golü buldu. Konuk takımın hatalı pasıyla topla buluşan Şanlıurfaspor'dan Kemal Rüzgar ceza sahası içinde düzgün bir vuruş yaptı. Sarı Yeşilli ekip Kemal Rüzgar'ın attığı golle bir sıfır öne geçti. İkinci yarıda gol için Bayburt Özel İdare Spor'un kalesine yüklenen Şanlıurfaspor istediği golü yetmiş birinci dakikada İbrahim Sürgülü ile buldu. doksan artı ikide Şanlıurfaspor'dan Behlül Aydın'ın golüyle üç sıfır öne geçti. Karşılaşmanın kalan dakikalarında başka gol çıkmayınca Şanlıurfaspor üç puanın sahibi oldu.